Spora ve sportif faaliyetlere mesleki eğitim kadar önem veren Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknik Koleji yeni eğitim öğretim yılına iddialı başladı. İlk 2 yılda katıldıkları yarışma ve turnuvalardan çok sayıda kupa ve madalya kazanan kolej öğrencileri ulusal çapta başarı elde etti.
Bunların içinden bireysel olarak halterde Antalya birincisi, bilek güreşinde sağ el Antalya birincisi, sol el Antalya ikincisi olduk. Tekvando branşında Antalya ikincisi olduk. Takım sporu olarak voleybol Antalya ikincisi, spor tırmanışta erkek kategorisinde Antalya birincisi, kızlarda ikinci, karma takımda birinci olduk. Futbol takımımızda Antalya'da üçüncü oldu ve spor tırmanış olarak Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. Balıkesir'de düzenlenen spor tırmanış şampiyonasında genç erkek B kategorisinde Türkiye ikincisi olduk. Yeni eğitim öğretim dönemimizde de bu başarılarımızı arttırarak devam ettirmek istiyoruz.
Türkiye'nin en büyük tırmanma duvarlarından birine sahip olan Teknik Kolej, tırmanma branşında önce ulusal, ardından da uluslararası başarı elde etmeyi hedefliyor.
Parolamız başarıydı ve bununla alakalı 3 yıldan beri düzenli olarak çalışmalarımıza devam ettik ve şu an halen daha devam ediyoruz. Okulumuzun ismini tüm Türkiye duyacak diyorduk. Sportif alanda başladık ve yavaş yavaş Türkiye'de yer edinmeye başladık. Organize Sanayi Bölgesi Teknik Koleji olarak. Bize bu imkanları sağlayan Ali Başkanımıza, değerli yönetim kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. 2023-2024 eğitim öğretim yılında da antrenmanlarımıza başladık. Gerekli planlamalarımızı, gerekli programlarımızı yaptık. Türkiye'nin spor tırmanış anlamında bir numarası haline getireceğiz. Ve bununla alakalı çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Çocuklarımız Mayıs ayındaki, Haziran ayındaki spor tırmanış müsabakalarını en iyi şekilde hazırlayacağız. Bu sene spor tırmanış branşında Türkiye birinciliğini istiyoruz.